Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saatimin kordonunu çıkartamıyorum, nasıl çıkartabilirim şeklinde son zamanlarda çok fazla soru gelmeye başladı. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kordonlarda herhangi bir kilit sistemi yok. Bu kordonda da yok. Ama diğer kordonda, yani bu kordonlarda kilit sistemi mevcut. Şöyle göstereyim, parlıyor. Buradaki metal parçalar kilit sistemi oluyor arkadaşlar. Saatinize taktıktan sonra sökmek için tırnağınızla bastırmanız gerekiyor. Özellikle koldan düşmesini engellemek için bu şekilde yapılmış. Şu anda gördüğünüz gibi çıkartamıyoruz. Ama çıkartmak için buraya tırnağınızla bastırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yine sıkıştı. Tırnağımızla bastırdık ve kordonu kolay bir şekilde çıkartabildik. Siz de bu şekilde kordonunuzu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.